yüz kırk sekizinci sorumuz. Birinci grafikte iki bin on sekiz yılında üniversite olimpiyatlarına katılan tıp fakültesi öğrencilerinin kazandığı madalya sayılarının dağılımı. İkinci grafikte ise olimpiyatlara katılan tüm üniversitelerin kazandıkları madalya e, sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Tıp fakültesi öğrencileri on beş bronz madalya e, kazandığına göre bu olimpiyatlarda toplam kaç madalya dağıtılmıştır? Şimdi e, ilk verilen daire grafiğinde bize neyi söylüyor? Tıp fakültesi öğrencilerinin kazandığı madalya sayısının dağılımı. Yani doksan, yüz yirmi daha iki yüz on, bu yüz elli derece değil mi? yüz elli dereceye karşılık on beş tane bronz madalya. Demek ki yüz elli dereceye on beş ise doksan dereceye kaç tane gelir? dokuz tane. yüz yirmi dereceye on iki tane. Yani toplamda kazanılan nedir? on iki, dokuz daha yirmi bir, on beş daha otuz altı. Yani tıp fakültesi öğrencileri otuz altı tane madalya kazanmıştır. altmış derece otuz altı tane madalyaya karşılık geliyor. Peki diğer fakülteler kaç derece yapar? üç yüz altmış dereceden altmış dereceyi çıkardık. üç yüz derece. üç yüz derece kaç katı? beş katı. beş katı ne yapar? yüz seksen yapar. Değil mi? Burası da yüz seksen. Bize neyi soruyor? Toplamda kaç madalya dağıtılmıştır? yüz seksen, otuz altı daha kaç yapar? iki yüz on altı yapar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.